Sevgili denizciler, deniz sevenler ve bizi bu yayında e, iz, izleyenler. Öncelikle bu etkinliği organize eden TÜDAV, SUALTI Gazetesi ve e, ilgili e, koordinatörleri, organizatörleri e, beni bu programa davet ettikleri ve bu fırsatı sağladıkları için çok teşekkür ederim. Ve bu vesileyle herkesin Dünya Okyanuslar Günü'nü içtenlikle kutlarım. Bugün vesilesiyle sizlere dünya denizlerinin ve okyanusların deniz dibi ölçümlerinin ve haritalandırılmasının önemine dikkatinizi çekmek istiyorum. Hidrografik verilerin en çok bilinen kullanımı deniz haritalarının e, üretilmesi, yani seyir emniyetine destek sağlama maksadı e, ile e, kullanılmaktadır. Dolayısıyla bu e, katkı doğal olarak deniz emniyetinin korunmasına da destek sağlamaktadır. Bununla birlikte hidrografik veriler, elde edilen ölçüm e, bilgileri sadece seyir haritası üretimi ve diğer e, seyir emniyeti maksatlarıyla kullanılmamakta. Aynı zamanda deniz çevresinin korunması, denizlerle ilgili altyapıların desteklenmesi, limanlar, kıyı tesisleri, açık e, denizlerdeki e, çeşitli e, petrol ölçüm, e, petrol çıkarma tesisleri, kıyı sahasının yönetimi, denizlerin genel ölçüm faaliyetleri bilimsel anlamda, deniz kaynaklarının elde edilmesi, minerallerin ve balıkçılık başta olmak üzere. Ayrıca ülkeler arasında deniz sınırlarının hassas olarak belirlenmesi konusunda da teknik bilgi desteği sağlanmakta. Pek tabii ki savunma ve güvenlik anlamında bütün çeşitli e, deniz kuvvetleri tarafından bilgiler e, kullanılmakta ve son dönemlerde çok önem arz eden tsunami ve diğer e, felaketlerden korunma konusunda hidrografik bilgiler çok önem arz etmektedir. Bu bağlamda hidrografik ölçüm ve bilgiler yeterli ve güncel seviyede olmadığı takdirde denizlerde kazalar artmak, artmakta, kirlenmeler artmakta, insanların hayatları kaybolmakta, Bütün seyir emniyetine yönelik hassas rotalama ve limanların e, girişi çıkışı zafiyete uğramakta. Dolayısıyla uluslararası ticaret ki biliyorsunuz yüzde doksan beşi yaklaşık dünyanın deniz ticareti vasıtasıyla gerçekleşmekte. Bu çerçevede ekonomik imkan ve kaynaklar kaçırılmakta, çevre etkileri olmakta ve diğer olumsuz e, hususlar meydana gelmektedir. Bu çerçevede biz de hidrografik ölçümlerin e, ve buradan elde edilen bilgilerin e, etkin ve verimli olarak kullanılması, paylaşılması konularına önem veriyoruz ve bu konuda e, gerek e, üye ülkelerimizi gerekse diğer uluslararası e, hükümetler arası kurum ve kuruluşları e, bu konuda e, destekliyoruz, e, teşvik ediyoruz. Ancak elde edilen netice maalesef yeterli e, değildir. Kıyı sularının, dünyadaki kıyı sularının yaklaşık yüzde ellisi ki e, gemilerin, e, ticari gemilerin, askeri gemilerin veyahut da e, diğer e, botların, küçük teknelerin e, istifade ettiği sahillerde, liman giriş çıkışlarında ve kıyı sularının ancak yaklaşık yüzde ellisi modern yöntemlerle ölçülmüştür. Fakat dünya okyanuslarının sadece yüzde on beşi, hatta yüzde on beşinden daha azı ölçülmüştür. Ve deniz tabi, tabiat tabanı haritalarını derlemek için kullanılan verilerin diğer kalanı o Google Map'lerde falan gördüğünüz hepsi tahmini e, değerlerden oluşmaktadır. E, netice olarak okyanuslar e, tam olarak haritalandırmamıştır ve denizlerin tüm özellikleri, mevcut kaynakları da henüz keşfedilememiştir. Yani mevcut durum tahmin edilenden de kötüdür. En son üç yıl önce Hint Okyanusu'na düşen Malezya uçağının e, e, kalıntılarını aramak için yapılan çalışmalarda tahmin edilen derinlikle gerçekten modern yöntemlerle ölçülen derinlikler arasında bin bin beş yüz metreye kadar farklılıklar olduğu da e, tespit edilmiştir. Öbür taraftan Ay'ın ve Mars'ın denizlerimizin ve kıyı sularımızın pek çok kısmından daha yüksek çözünürlü haritaların olduğu, hatta yüzde yüz haritalandığı göz önüne alındığında dünya denizlerine ve okyanuslarına gereken hak ettiği ilgiyi vermekte çok yetersiz ve geç kalındığını, bu konuda kamuoyunun e, farkındalığının arttırmaya ihtiyaç olduğu açıktır. Yeni veri toplama girişimleri ve yeni projeler olmakla birlikte daha büyük ölçüde küresel büyük projelere ihtiyaç bulunmaktadır. Dünya denizlerinin tam olarak ölçülmesi ve denizlerden etkin olarak yararlanılması ancak yapılacak bilimsel deniz araştırmaları ve modern hidrografik, oşinografik sörveyler ile mümkün olacaktır. Deniz derinliklerini ve okyanus tabanını bilmek gerçekten son derece önem arz etmekte ve hidrografik, oşinografik ölçümlerin denizcilik ile ilgili faaliyetlere ve ekonomiye, biz buna blue ekonomi diyoruz, mavi ekonomiye son derece önemli katkıları bulunmaktadır. <clears throat> Bu çerçevede gerek dünya ölçüsünde gerekse Türkiye olarak ülkemiz e, şey, şey, genelinde hidrografik ve oşinografik ölçüm çalışmalarına, güncelleme çalışmalarına her seviyede gerek devlet, gerek özel sektör, gerekse bilim araştırmaları bağlamında gereken önem, özen, dikkatin ve e, faaliyetin yapılması ivedilik arz etmektedir. Halen denizlerin ve okyanusların haritalandırması konusunda e, bir takım büyük proje çalışmaları ve modern batimetrik ölçümler yapılması e, gerekmekte. Aynı zamanda denizcilerin ve araştırmaların ellerinde mevcut olan ve ileride yapacakları <clears throat> her türlü faaliyet ve araştırmalarda edece- elde edecekleri denizlerle ilgili derinlik bilgileri ve her türlü diğer bilimsel bilgiyi paylaşmaları, yaymaları, yayınlamaları ve bu toplanan bilgilerin bilgi bankalarında gerek ulusal bilgi bankaları ki Türkiye'de e, resmi olarak bu makam benim daha önce büyük bir onurla görev yaptığım Seyir Hidrografi ve Oşinografi Dairesi Başkanlığı'dır. Bu bilgi bankalarında elde edilen dataların depolanması ve herkesin kullanılmasına açık olması, gerek ulusal gerekse uluslararası ölçüde yapılacak çalışmalarda insanlığın kullanımına e, tahsis edilmesi büyük önem arz etmektedir. Dünya ile ilgili olarak e, genel e, harita ölçüm ve okyanusların e, Derinliklerinin güncel halini gösteriyor. Halihazırda e, İngilizcesi General Bathymetric Chart of Oceans, yani e, okyanusların genel batimetrik haritası diye bir e, proje vardır bizim e, kuruluşumuza bağlı. Onun web sayfasından e, son güncel bilgiler e, ve veriler görülebilir. Ayrıca Seabed iki bin otuz, Deniz Tabanı iki bin otuz projesi başlatılmıştır iki bin on sekiz yılında. E, Japon Nippon Foundation tarafından e, desteklenmekte ve e, her yıl bir milyon, bir buçuk milyon eurodan fazla bir e, e, kaynak aktarımıyla dünya denizlerinin sistematik olarak modern yöntem, yöntemlerle ölçülmesi ve tomografisinin çıkartılması ve buna bağlı olarak da e, diğer e, değerlendirmeleri yapılarak kaynaklardan istifade edilmesi planlanmaktadır. Bu çok yeni ve e, e, bir bayrak e, flagship projesidir. E, ümit, ümit ediyoruz ki iki bin otuza kadar olması bile muhtemelen e, iki bin kırkta e, en geç e, bütün dünyanın e, okyanusların, deniz haritaları, e, dip tabanı bilgileri e, tamamlanmış olur ve insanlığa, bütün dünyaya kullanımına e, tahsis edilmiş olur diye düşünüyoruz.
Yüz on bir.
Ayrıca bizim e, Uluslararası Hidrografi Teşkilatı olarak e, İ H O'nun e, Digital Bathymetry Bilgi Merkezi vardır. Data Center for Digital Bathymetry. Oraya da elde edilen her türlü ölçüm bilgileri, balıkçılarımızın, e, diğer yatların, özel e, botların e, her fırsattan elde ettiği bilgiler e, gönderilebilir ve e, daha sonra herkesin kullanımına açık olarak yine internet ortamında elde edilebilir. E, dolayısıyla e, sonuç olarak denizlerde ve denizi seven herkese e, bu açıdan görev düşmektedir. Çünkü geleceğimiz denizlerdedir. Denizler ve okyanuslar dünya ekonomisine büyük katkıda bulunduğu açıktır. E, dünyanın e, yaklaşık yüzde yirmi biri, yetmiş biri ve dünya ticaretinin yüzde doksan beşi deniz yoluyla gerçekleşmektedir. Deniz tabanı ve denizaltı da dahil olmak üzere denizler ve okyanuslar, yiyecek, mineral kaynakları, enerji, su, e, biyo ilaçlar ve altyapı için bireyler ve uluslararası için çok zenginlik yaratan geniş bir kaynağa sahiptir. Dünyanın denizlere, okyanuslara ve su yollarına ilgisini arttırmaya devam etmemiz lazım. Mavi ekonomi, blue ekonomi kavramını herkesin e, bilmesi e, önem arz etmektedir. Halkın denize olan bağımlılığı ve denize açıklığı e, konusunda sürekli artan farkındalık sağlamak durumundayız. Denizlerde ve okyanuslarda yapılan ve yapılacak her türlü araştırma ve e, ölçüm e, bilgileri gönüllü olarak ilgili ulusal uluslararası bilgi bankalarından paylaşılmalı ve insanlığın ortak yararına sunulmalıdır. Unutmayalım ki herhangi bir bilgi, küçük bilgi denizlere yönelik sıfır bilgiden daha iyidir ve ve insanlığın kullanımına e, destek sağlamaktadır. Hep birlikte denizleri tanıyalım, sevelim, yaygınlaştıralım, koralım, koruyalım, bilimsel yöntemlerle araştıralım, sürdürülebilir kalkınma maksatları olarak, bilinçli olarak bundan yararlanalım. Ben son olarak genç denizcileri özellikle deniz ve denizlerle ilgili her türlü ulusal faaliyetin yanı sıra uluslararası toplantılara, etkinliklere, faaliyetlere, Birleşmiş Milletler, Uluslararası Denizcilik Örgütü İ M O, Hükümetler Arası Oşinografi Komisyonu, UNESCO'nun Paris'teki I O C, e, Uluslararası Deniz Fenerleri ve Seyir Yardımcıları Teşkilatı I A L A ve bizim e, teşkilatımız İ H O'ya e, aktif e, olarak e, katılmalarını, çalışma grubu, komite, alt komitelerde e, e, görev almalarını, e, ayrıca okyanus ve denizlerle yapılan Our Ocean konferansları var. Bizim okyanusun konferansları. Maalesef e, ben hiç Türk katılımcı göremiyorum son iki üç yıldır katıldığım toplantılarda. E, e, Peter Thompson e, değerli dostumuz, arkadaşımız da e, oraların daimi katılımcısıdır. Ben sonuç olarak denizlere ilgimizi muhafaza edelim. Daha çok aktif olarak ulusal ve uluslararası toplantılara katılalım. Uluslararası Denizcilik Teşkilatlarında görev alalım. Ben bir Eylül iki bin on sekiz, iki bin yirmi tarihinde üç ay sonra bu görevi e, yeni seçilen İtalyan e, amirale e, devredeceğim ve e, ülkeme döneceğim. Pek tabii ki gönüllü olarak her türlü deniz ve denizcilikle ilgili e, etkinliklere, faaliyetlere e, imkanlarımız ölçüsünde e, e, katkı sağlamaya devam edeceğiz. Ama e, özellikle genç denizcileri ve bilim insanlarını tekrar e, daha aktif olmaya, her türlü faaliyete katılmaya davet ediyorum. Bu vesileyle tekrar Dünya Okyanuslar Günü'nü herkesin e, içtenlikle kutluyorum. Monaco'dan herkese selam, sevgi ve saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.